dört ile altının en küçük ortak katı on ikidir. Eğer biz bunları karıştırmak istersek A ile B'den on ikinin katları olacak şekilde seçtiğimizde herhangi bir problem olmayacaktır. Burada üç tane durum var. X ve Y kefelerine A'ların tamamını, B'lerin tamamını yerleştirebiliriz. Çünkü burada altı kere dörtten yirmi dört, dört kere altıdan yirmi dört dengelenebilir. X'e A'ları, Y'ye B'leri koyabiliriz ya da tersini koyabiliriz. Bu her ikisi de birer durum olduğu için toplam burada iki durum olur. Diğerlerine bakacak olursak karma verdiğimizde bir kısmı A'dan bir kısmı B'den olacak her ikisinde de. Mesela X kefesini düşünelim. Burada A'dan koymak istersek bunları bu şekilde parçalara bölmemiz gerekiyor. Eğer üç tane üç tane parçalara bölmesek tam olarak dengelenmeyecek. Burada da ikili parçalar olması gerekiyor. Yani benim altı tane parçadan üç tanesini seçmem gerekiyor ki olsun. A'dakilerden altıda üç kaç farklı şekilde seçilebiliriz, seçebiliriz diyoruz. B'den de yine dört parçadan herhangi iki tane seçsem yeterli olur. Buna bağlı olarak B'den kaç tane seçeriz? Bu seçimi yaptıktan sonra Y'yi düşünmeye gerek yok. Çünkü kalanlar otomatikman diğer tarafa gideceklerdir. altının üçlüsü çarpı dördün ikilisi de buradan yüz yirmi tane yapacağı için yüz yirmi artı ikiden yüz yirmi iki olur. Doğru cevap E seçeneğidir.